Taban halılarımızda çok fazla modelimiz var. 400'den fazla. İstediğiniz modelde, istediğiniz tüm ölçülere halı, yolluk, oval, yuvarlak olarak yapabiliyoruz. Şimdi gri desenleri göstereceğim ben sizlere canlı olarak. En azından aklımızda bir fikir oluşsun. Zen 371 gri. Böyle beğendiğiniz modellerde varsa ekran görüntüsünü alıp bize ulaşın. Orijinal fotoğraf çekimlerini arkadaşlarımız iletsinler sizlere. Şimdi böyle yarım yarım gösteriyorum bir tık. Hemen devamında yine diğer gri modelimiz. Mesela bunun ortası daha beyaz, bunun ortası daha gri. Çok fazla seçenek var arkadaşlar. Evinize uyacak bir model muhakkak bulacaksınızdır. Hemen şöyle servil griydi değil mi Muhammed bu?
Doğru.
Servil gri modelimiz. Ben size 4 metrekarelerini gösteriyorum. Ama aynı modellerin yolluk, halı, yuvarlak, oval birçok çeşidini yapabiliyoruz ve özel ölçü. Özel ölçüdeki sınırımız nedir? En ölçüsünün 2 metreyi geçmemesi gerekiyor. Yani en 2 metreyi geçmediği sürece 2 metreye 10 metre bile üretim yapabiliriz. Hemen devam ediyorum. Fabrika satış mağazamız İstanbul Maltepe, Fındıklı Mahallesi, Hancıoğlu Caddesi, No 59 Taksim A'dayız. Biz yakın olan tüm takipçilerimiz fabrika satış mağazamıza gelerek de alışveriş yapabilirler. Değilse tüm dünyaya kargo ile ürün gönderimini sağlıyoruz. Sizler de siparişlerinizi 0534 668 2005 WhatsApp numaramızdan, DM'den ya da Messenger'dan bize iletebilirsiniz. Şöyle bir taraftan da